Kapatalım burayı.
Ha?
Kapatalım.
Direkleri mi kapatacaksın? Onlar şezlong dedi.
Kapatalım.
Kapat, tamam kapat oğlum. He, onlar şezlong herhalde babacığım. Ha çocuklar 1 2 3 deyince suya zıplayın, tamam mı denize? Hadi bakalım zıpla. 1 2 hemen zıpla. Hoppa dalga geldi. <laughs> Hoppa.
Eymen gel mi?
Eymen gel, eymen gel. Evet, hazır mısınız çocuklar? Hadi bakalım. Dalga geldi zıplıyoruz, tamam mı eymen? Hadi bakalım. 1 2 3 zıpla bakayım. Zıpla zıpla eymen zıpla. 1 2 eymen zıpla. Hoppa eymen zıpla. <laughs> Hadi hoppa. <laughs> Hadi bakalım 1 2 3 zıpla bakayım. Hoppa. <laughs> 1 2 eymen dalga geliyor, eymen dalga geliyor. eymen kaç. eymen kaç, dalga geliyor. Dalga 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 geliyor. <laughs>
Bir tane bir şey aldım.
eymen dalga geliyor şimdi dalga. Hadi bakalım. 1 2 3. <laughs> Ne buldun? Ne buldun?
Kumdan şu aldım.
Kumdan su mu aldın?
Kumdan şu.
Ha, sudan kum aldın yani. Anladım. Ve nasıl Efe, soğuk mu su?
Güzel.
Ha?
Alışınca güzel.
Alıştın mı baya? Evet. Eymen ne yapıyorsun babacığım burada sen ya? Eymen ne yapıyorsun sen babacığım? Eymen kocaman havuz yapmışsın buraya. <laughs> Evet. Şimdi eymen ne yapıyoruz babacığım? Aa, eymen kovaya su doldurup suyu kuma döküyor. Dök bakayım oğlum. Dök bakayım ben yere babacığım. Hadi eymen. Buraya buraya eymen, buraya dök buraya. <laughs> Getir, getir bakayım.
Kumdan su yaptım.
He, kumdan su yapmış eymen. Hadi bakalım babacığım. Oo, eymen kumdan su yapıp şimdi dökecek. Bakalım. Oo eymen çok güzel bir görüntü oldu ya. Çok güzel bir babacığım, bir de yapar mısın? Eymen bir de yapar mısın oğlum? Çok güzel oldu ha. Çok güzel. Eymen kocaman burada havuz var ama. Baksana babacığım. Havuza bak ya, kocaman. Eymen çok seviyor denizi. Mavi kovasıyla. Rengeli fötr şapkasıyla <laughs> eymen denizde oynamayı seviyor. Evet dök bakayım, dök bakayım. Evet mavi kovasıyla eymen şimdi kumun üzerine suyu dökecek. Önce suyun içerisinde kumları biraz alıyor. Daha sonra kumu dökecek. Hoppa dök bakayım. <laughs> Oy çok güzel oldu eymen. Resmen orada bir dere oldu eymen. Dere yaptı eymen, dere. Dere yaptı evet. Eymen dere yaptı. Hop. Aa eymen kaleni bozdu ya. Yaramaz dalga kaleni bozdu. Eymen. Hadi koş bakalım suda bir atla bakayım. Hadi bakayım hop.
Eymen suda koşabilir misin? Hani suda böyle koş bakayım, suda koş. Böyle böyle buraya koş, buraya buraya Eymen. Böyle koş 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 koş. <laughs> Vay. Gel bakayım, gel gel gel. Ha? Ne buldun? Çubuk mu buldun? Evet, Eymen şimdi çubuğu deniyor. Bakın şimdi Eymen şimdi yol yapacak ama su bozacak yol. Evet, Eymen yol yapıyor çubukla. Eymen çubukla yol yapıyor. Yaramaz dalga bakalım Eymen yolunu bozacak mı acaba? Evet. Aa, Eymen dalga geldi ya. Eymen dalga geldi. Eymen yolunu bozamadı Eymen. <laughs> Eymen'in yolunu bozamadı dalga ya. Oo, Eymen çubukla yol yaptı. Sahile kuma yol yaptı. Dalga şimdi gelecek. Eymen'in yolunu bozacak. Nasıl oğlum? O Eymen bozdu. Eymen dalga geldi. He?
Bu işi deniz.
Temiz mi?
Bak bu işi deniz yolu.
Ha, deniz yolu yapmış Eymen. Eymen deniz yolu yapmış.
Yani.
Evet, çok güzel yapmış deniz yolu. <laughs> Eymen deniz yolu yapmış. O nasıl yol Eymen? Yıldız gibi sanki babacığım. Orası yıldız olmuş Eymen birazcık sanki. Eymen hop. Eymen özel.
Şimdi
Ha. Eymen şimdi denize kum atıyor. Eymen denize kum atmayı seviyor. Şimdi kovasıyla beraber Eymen. Burada bakayım, doldur.
kum koyuyor.
Evet, şimdi ne yapıyorsun oğlum? Şimdi denize kovaya kum doldurdu ve mavi kum, mavi kum, siyah kum, <laughs> mavi kum koyacak.
Mavi kum.
Beyaz kum koyuyor. Yine mavi kum koyuyor. Bunları karıştırıp Eymen galiba yemek yapacak bize. Eymen bize çorba yapacak galiba herhalde. Çok harika bir yemek oldu Eymen o ya. Değil mi Eymen? Evet, karıştırdı şimdi Eymen bunu. Sonra ne yapacaksın Eymen?
Onun içinde böcek var.
Böcek mi var? İnanmıyorum Eymen. Böcek mi ölmüş orada? Orada böcek ölmüş galiba Eymen. Eymen. Eymen çorbayı döktün Eymen, ne yaptın? Eymen çorbasını döktü. Oo Eymen çorba harika bir şeye benziyor ha Eymen. Çorbası. <laughs> Eymen yemeğini şimdi denize atacak.
Gelmiş buraya.
Aa, Efe oraya gelmiş, evet. Efe abi yüzüyor oğlum. Evet. Hoppa. <laughs> Efe, Eymen, Efe abi kum atıyor ya. <laughs> 3. Abisiyle Eymen denizde kum savaşı yapıyor. Abisi <laughs> Efe denizde saklanıyor. Pusu kurmuş. Eymen de burada. Eymen de burada abisini vurmaya çalışıyor. <laughs> Eymen bir sıfır önde. Abi vurdu Eymen. Eymen abi vurdu. Eymen abi vurdu. <laughs> Eymen abi vurdu ve abisi de Eymen'i vurdu şimdi. Beraberler şimdi. Kum savaşı büyük hızla devam ediyor. Eymen abisini vurmaya çalışıyor. Efe sahilde. Sahildeki Eymen'i vuruyor Efe. Efe <laughs> Eymen'i vuruyor. Eymen denizin içine yavaş yavaş girip abisini vurmaya çalışıyor. Evet, Eymen vuracak mı şimdi? Eymen atacak şimdi. Eymen atıyor ve <laughs> abisi. Sıra Eymen'de. Eymen vuramadı. Eymen kaçtı. Eymen kaçtı, vuramadı Eymen. Eymen kaçtı, vuramadı. Eymen düştü. Şimdi sıra abi de. Abi geliyor, abi geliyor. Efe geliyor. Efe geliyor şimdi.
Oyun nerede bunu koyacağım. Oyun nerede?
Yakala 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 yakala. Abo. <laughs> Eymen baksana nasıl vurdun abi, anlatsana bir. Ha? Ha. Hoppa! Hoppa! Eymen <laughs> bana geldi Eymen kum. Eymen kum bana geldi. Eymen kum bana geldi. Yakala Eymen abi pusu vuralım. Abi pusu vuralım. Yakala abi. Vur abi, vur abi, vur Eymen, Eymen, Eymen hoppa. <laughs> Evet. Eymen şimdi tekrar hedefe gidiyor. Evet, Eymen vuramadı. Eymen vuramadı. Eymen şimdi vuracak. Eymen, Efe vurdu. Efe önde. Efe Eymen. Evet, Efe saklandı. Denize saklandı. <laughs> Saklandı. Eymen'i çamura koyuyoruz ya. <laughs> Eymen'i kum çamuruna şimdi sokacağız. Eymen şimdi kum çamuruna Eymen abisi yapacak. Bakalım Eymen nasıl olacak? Eymen kumlu adam olacak. Eymen bekle, Eymen bekle, Eymen bekle, bekle, Eymen bekle, Eymen. Bekle aşkım, bekle babacığım. Bekle babacığım. Abi hadi bakalım. Eymen Efe beşiğe bindi ya, böyle sallanan koltuğa bindiler. Ha salla bakayım, salla bakayım.